Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeniden yeni bir video ile karşınızdayım. Üzücü haber, Hande Erçel'in yeğeni Mavi'nin kanser tedavisi görmeye başladığı iddia edildi. Söylemezsem Olmaz programının yorumcularından olan Arto konuyla ilgili açıklamada bulundu. Arto şu ifadelere yer verdi. Üzücü bir haber Hande Erçel'in yeğeni Gamze Erçel'in kızı Mavi'den geldi. Gerçekten yürek burkan bir haber. Kanser tedavisi maalesef görmeye başladı. İki buçuk yaşındaki yeğeni Mavi Yıldırım karnındaki şişkinlikten dolayı Mart ayında hastaneye gidiyorlar ve maalesef kanser tedavisi görmeye başlıyor. Dualarımız onunla. Nasıl güzel bir kız maşallah. Asıl korkutucu olan şey annede de çıkmış olması. Ünlü bir hastaneye gidiyorlar ve çok hassas bir haber diye paylaşmak istememiştim dedi. İzlediğiniz için teşekkürler. Konuyla ilgili düşüncelerinizi yorum kısmında yazabilirsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar.